Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görev yapacağız.
Mission accomplished.
Zaten görevimiz varmış. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Ee, video atmadık. Neden? Abi internet bok yani. İnternet çok kötü yani. Hızlı diğer internet aldık. İç, yani o kadar yavaş ki anlatamam ya. Çok çok yavaş. O değil de on üçüncü gün efsanevi star hediyesi gelsin mi? üç, iki, bir, hadi. Abo, ne gelecek lan? Aa, Allah'ım. Lütfen bana bir Max. Evet Allah'ım. Max istiyorum. Amin.
Time to show the kids how it's done.
Aslan geldi ya. Neyse. Neden Max istedim? Eskiler bilir. Hiper şarjımızı da aldık rastgele. Aha. üç, iki, bir. Kime geldi bu? Colt. Oy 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 oy. Çok iyi. Bu da neymiş? Bunları ben bayağı bekletiyormuşum sprey. Ücretsiz. Özel teklif ha? Alırım lan. Ha, anladım. Tamam. Hazır mısın? Ayda tamam, bir tane daha var. Tamam. Tamam. Yes. Ay, gizemli değildir. Ne? Nani? Oğlum çok iyi lan karakterler geliyor. Allah'ım lütfen bir efsane gelsin ya. Ah, patladık. Gayret gayret iyiydi gayret ama. Çok güzeldi. O zaman bir şey diyeyim, ben o, abi altınım yok ya. Yemin ediyorum ben şu altınları alacağım ya. Ne kadar altın var abi, ben alayım altınları. Arkadaşlar, altına çok ihtiyacımız var. Ben neden ben de bilmiyorum. Oğlum biz bayağı gitmişiz. Vay anasını avradını. Neyse, alacağız artık ya bunları. Hazır mısın? Alıyorum. Dynamike bir gelsin artık abicim. Oğlum kaç karakter geldi lan? üç dört karakter geldi. Aha, savaşçı seç. Stu, Frank, Bo. Şimdi siz olsanız hangisini seçerdiniz? Büyük ihtimal Frank ya da Stu. Ben kimi seçiyorum biliyor musunuz?
Evet. Ben Frank'i seçeceğim. Tam bir Ugubaga adamı. Evet arkadaşlar. Hazır mıyız? YouTube'dan Lazali. Ee, Y B J. Hmm. Can Demir. Yes Michael Jordan. Olmuyor. Tamam izle. İzle. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Neymar sağ. Neymar sol.
Epic.
Epic. Ananı satayım.
I'm only here for the trophies.
Ya kostüm mü? <laughs> Abi ya. Ulan ben de karakter zannettim. Destansıdan karakter çıkması çok zor ya. Neyse. Artık görüyor musunuz? Yüklenemiyor internet yani. Çok zor. Ee, tamam. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Messi sağ. Messi orta.
Super rare.
Olmadı. Olmadı, okey. Elmas gelsin. Tamam, hazır mısın? üç, iki, bir. Kimi söyleyelim? Efsanelerden söyleyeceğim. Maldini. Bir tane daha kim vardı? Beckenbauer. David Villa.
Super rare.
Ah be. Olmadı. Tamam, üç Goat'ı söyleyeceğim. üç Goat'ı söylüyorum. Hazır mısın? Bekle. Neden almadık? Abi hadi yüklen ha. üç Goat'ı söylüyorum. Ronaldo. Neymar. Maradona. Pele sol.
Rare.
Abi hiçbir şey gelmedi lan. Ronaldo sonra ne? Yok, hızlı yapmayalım, tamam.
Rare.
Bir tane daha var. Bir tane daha var abicim. Açacağız. Renk de gelecek. Altınlar da geliyor. Kapkattan bir şey geliyor gene. Neyse arkadaşlar, hazır mıyız? Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Messi orta. Neymar sağ.
Rare.
Yok abicim ya. Burada ben inanmayın arkadaşlar. Totem motem değil yani, baksanıza. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Messi sağ. Neymar orta.
Super rare.
Yok. Olmuyor arkadaşlar yani. Tek bir şey yok. Direkt açacağım böyle ya.
Rare.
Ne uğraşacağım. Uğraşmayın arkadaşlar bu arada. Bakın ben uğraştım. Uğraşmayın. Direkt böyle geçin anasını satayım ya.
Super rare.
Anca Süper Ender ya, ya da destansı oluyor. Başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Aldık zaten. Pardon. Evet. Ender geldi. Brawl Stars yolunu da tıklayalım. Hadi bunun da bir yapalım. Bunu da çıkmazsa artık yani yapmayacağım. Geçmeyeceğim. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Neymar sağ. Neymar sol. Yani neden olmadı? Neyse. Benim için sıkıntı değil. Dükkanda ücretsiz ne var lan? Aa, hiper şarj doğru. Bir dakika, kimi hiper şarjlayalım? O şanslı kim olsun? İşte o şanslı kim biliyor musunuz? Kim acaba? Acaba, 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 acaba. Edgar lan.
I could do this if I wanted to. Wow, hardcore.
Evet. Yetiyor da altın yetmiyor. Altının yani iki bin veririm. Alabilirim burada. Nasıl iki bin? Oo, olmuyormuş. Evet, ben de bir mal olduğum için arkadaşlar, neyse. Of. Suikastçı ya, çok iyi.
Mission accomplished.
Bunun hiper şarjı cesaret zaten. Çok bunu bunu yaptık. Hemen oyuna başlayalım. Diyeceksiniz ki abicim niye o karakter alıyorsun, sonsuz güç. Tam onun adını bilmiyorum. Ben izlemedim Toy Story'yi, Motor'u. İzlemedim onu. Yani ben izlemediğim için ona kılıç adam diyeceğim ya. Çünkü bu bana
Buzz Lightyear to the rescue! No!
bak. Abi oynayamıyoruz. Zeka taktiği. Yani kazandık yani.
Mission accomplished.
İnternet dakika bir gol bir. Ne oluyor abi? İnternet şu an çok sıkıntı. Sakin. Oğlum sakin ol ya. Uçuyor.
Maximum power!
İnternet ya.
Mission accomplished.
Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir editör var ya. Benim editörüm arkadaşlar. O editörün Smile. Adı Smile bu arada. Smile bu bak bu videoyu editleyeceksin zaten. Ben senin amına koyayım. Yani Geliyor oraya.
Let's make things interesting.
Sıktık ve aldık. Aldım yani. İnterneti görüyor musunuz?
My mission's complete.
Dakika bir gol bir. Ben size nasıl video atacağım bu, bu internetle yani hiç bilmiyorum. Atmaya çalışacağız inşallah. Yani yine de win aldım. Bir like'ını alırım. Bir like'ını bir beğen. Kafayı yiyeceğim ya. Lan beğen ve like aynı şey. Kafana sok şunu. Allah'ım ya. Neyse.
Epic.
İşe yaramadı lan. <laughs> Gerçi niye işe yarasın? Ben şu işe yaramasını bekliyorum ya. Kafayı yedim. Oğlum aksesuarını değiştirsene kardeşim benim.
And stay down.
Arkadaşlar
I'd call that a success.
aksesuarı yok mu lan bunun? Başka aksesuarı? Hmm, neyse. Yapalım görevimizi. Abi bu internet çok kötü yani, size videoyu yetiştirmem bile bu, bu mucize. Edit. İsmail bunu nasıl editleyeceğim hiç bilmiyorum.
Roger that.
Yani editlerken bir de bunu video atacağız. Aa, bir dakika bir gol bir. Şöyle. Bekle. Şöyle.
Hey!
Lan ne oluyor? İsmail. Ya internetin böyle var ya. Ve tabii anasını satayım böyle internetin olursa yenebilir misin? Oğlum yüz kutu diyor ya.
Blast off!
Abi internet çok kötü yani. Ben bu kılıç adam mıdır nedir artık adı bilmiyorum ama oynamadım. Görev olunca yapıyorum yani. Bunu oynamıyorum ben genelde ya. Tadı çıkmıyor anasını satayım.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Buzz Lightyear bir şey oldu. Bu gitti. Ama internet düzeldi mi? Oh şükür be. İnternet düzeldi. Tabii çok da düzeldi diyemeyiz. Ah. Oğlum bırak tabii video çekeyim internetçiyim. İnternete bile yalvarıyorum lan. Ya niye bu internet? Lan neyse. Ben size dengeli.
To infinity and beyond!
Aa geberiyoruz. Aksesuar lan. Şöyle yürü yürü. Arkadaşlar şu an biz ne yapıyoruz? Oğlum internet bu kadar kötü olmaz lan. Geliyor sıçtık. Bence geliyorlar.
Yes! Yes!
Kaç kaç.
What was I thinking?
Evet arkadaşlar çok iyi kazandık ya valla. Yani böyle internetin affedersiniz gelmişini geçmişini. Abi internet çok kötü ya. Ben size nasıl video yetiştireceğim hiç bilmiyorum. Birkaç güne video gelmeyecek. Zaten gelmiyor. Arkadaşlar video yani bir dün, dün ya da iki gün önce video attık. Ve ben iki gün yani bir konuşma abi ben gideceğim Türkçe öğreneceğim ya. Bu ne? Türkçem zayıf anasını satayım. Konuşamıyorum yani. Ama anladınız siz arkadaşlar, ben video atmadığım zaman çekiyorum böyle.
Roger that.
Lakin atamıyor yani, kodumun interneti at atma izin vermiyor. Bir konuşabilsem açıklayacağım kendimi. Abi internetim lütfen lan. İnternet gitme amına. Of. Yani ben nasıl yapacağım ya? Şuna bakalım. Millet oyuna girdi şu an bu arada. Bizi, bizi öldürdüler. Kesin öldürdüler yani, baksanıza. Çık am am. Abi ya. İnternetin ama. Yani inşallah bu videoyu atabilirim. Yok atamazsam da yani internet gelene kadar bekleyeceğim. Video gelmeyecek. Sonra bu gelecek. Bir de kapalı internet yine diyeceksiniz. Heh, bu yani. Onu buldum da biz kaybettik oğlum ya çoktan. O lan. Yine oyun bulmuş. Nasıl? Aa, şu an bu arada normal çalışmıyor. Şu ağzını açmıyorum ben.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Oh!
Normal kısmı. Dakika bir gol bir. Sakin ol. Kodumun interneti. Abi şimdi bu interneti ne ya? Oğlum.
Maximum power!
Um, koş.
Hey!
Nice. Abicim şu an siz nasıl oynuyor, oynuyorum diye yani bakıyorsanız abicim oynuyoruz işte. İnternet gitse de iyi oyuncuyum yani.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Ne alakalı bilmiyorum yani. İnternet gitse de iyi oyuncuyum. Ne alakalı? Ama internete baksanıza ya. Ulan hep oluyor. Bir iki saniye gidiyor sadece yani. Hatta bir saniye gidiyor. Aa o Frank kalmasaydı. Frank bizim için acayip sıkıntı bu arada.
Thank you. Thank
Çok iyi lan, yok ettim.
Let's make things interesting.
Hmm. Evet. Bay şu görevleri de tamamlayalım. Bir kendi siktir olup gideyim çünkü zaten video.
Buzz Lightyear, come in peace.
Nasıl atacağım ben bunu? Hiç bilmiyorum. İnşallah atabilirim. Atar, atabilirsem mucize. Yani çok büyük mucize oldu yani. Bu nedir ya? Bu videoyu bir yılda atar lan. Eğer bu internet böyle devam ederse yani. Bir yılda atarım bu videoyu.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Allah Allah. Arkadaşlar. Bu da sonsuz güçmüşmüş bir şey diyor. Frank Nita. Oy piştik. Lan İnternetin amını ya Allah'ım. Küfür etmek istemiyorum. YouTube bana şey yapıyor. Anladınız siz. YouTube
Roger that.
yani insan bak YouTube ben boşuna mı küfür ediyorum lan? Yani sinirim bozuluyor ya. Vallahi sinirim bozuldu. Siz benim yerimde olsanız arkadaşlar size diyorum. Siz benim yerimde olsanız ne yapacaksınız? Kafayı yiyeceksiniz değil mi?
Roger that.
Ama videodayız. Sakinliğimi korumaya çalışıyorum.
Go!
Şimdi koruyacağım ben şöyle. Senin ben var ya. Did
Yes! Yes!
Hmm, al bunu. Nice.
Ho!
Oo, çok ayıp. Kafası lan. Öte yürü git. Bak aklına vurun çocuğum. Baz mı? Oy. Hadi. Hadi. İşte akıllı davranırsanız budur abi ya.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Akıllı davranın lan. Tam şerefsizlik yaptım lan. <laughs> O da zehir öldü. öldü.
Şu görevleri bitirek. Gideceğim yani artık.
Epic.
Çoktan oldu. Bu arada Edgar şu an
Psst, I could do this if I wanted to.
yapamıyorum. Sıkıntı değil.
To infinity and beyond!
Sıkıntı değil. Oy bin altın. Eyvallah. Oğlum bu bayağı şey veriyor lan. Ben bunu kullanacağım artık. Yani hiç kullanmıyordum.
Wow, hardcore.
Ne yapıyor abicim ya? Halit Sancak. Halit Sancak'ı takip edenler var mı burada? Eğer izliyorsanız beni Halit Sancak'a da buradan selam diyorum. Etiketleyin yani selamımı duysun. Severim onu. Kendisi yeni. Ya bizim görevimiz var da yani on beş kiminle görevimiz var bizim Allah aşkına ya. Oha görevlere bak lan. Tek hesaplaşmada görev var. O yüzden yapmam lazım. Halit Sancak. Reis bu arada aboneyim ve tümünü zilini açtım. Like de attım. Arkadaşlar siz de bunu yapmayı unutmayın yani.
Buzz Lightyear, come in peace.
Like atın ve zilin tümünü açın ki videodan haber olasınız. Bakın ben beğendiğim bir YouTuber Halit Sancak. Onu beğendim. Like'ımı attım. Tümünü açtım. Böyle bak video attı. Hemen bildirim geldi. Siz de böyle yapın ki bildirim gelsin arkadaşlar. Ama internetim yani. İnternet lütfen ya. O abi. Çok sıkıntı. Çok bir bekle. Şerefsizlik Tam da atacaktım da neyse.
Maximum power! Mission accomplished.
Bin hasar vermemi istiyor. Okey.
Buzz Lightyear at your service.
Ee, nereye? Soygunla görevimiz varmış. Hadi soygun yapalım. İnternetim iyi olursa çok güzel olacak benim için. Umarım sesim de iyi geliyor ya. Hoparlörü tutuyorum lan bu arada sesi. Birazcık.
Roger that.
Ses kayması olursa kusura bakmayın. Olursa da duyamayacaksınız zaten. Nasıl yaptırım lan ben? <laughs> Bir tane yedim sadece. Hadi hadi hadi. Oo.
I'd call that a success.
Oğlum geber. Neyse lan. Ne diyorum geberecektim ya. Böyle arkadaş çok kötü yani.
Mission accomplished. Blast!
Dur.
Hadi. Vur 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 vur. Çok iyi, çok iyi can. Bütün, bütün canını ben götürürüm. Hadi beyler. Ya korkma be.
I'd call that a success.
Hadi hadi yaparsın sen. Bir kimsin lan? Oba, oba, hadi bakayım. Neyse güzel.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Güzel güzel ilerliyor. Yapacaksın sana da koy.
Hey!
Şöyle
Thank you, thank you. No, please hold the applause.
Çıksana kardeşim. Ah, ne oldu? Şu an ne oluyor? Bir var. Hadi bakayım.
Maximum power! Mayday, mayday, mayday!
Ne mayday oğlum bizim canımız. Oğlum. Ne oldu? Oh.
Hey!
Böyle koruyun kasayı.
My mission's complete.
Ay yapıyor. Son gayret. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. İşte böyle lan. Bizim kasamız yüz, onların kasasını bitirdik. İşte ben bitirdim oğlum. Biz oyuncuyuz. Tabii, tabii yani. Çok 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 iyi ya, biliyorum. yedi tane kişi öldürmüşüm. Hasarımız da yirmi dokuz bin. Evet, yirmi dokuz bin şeyine geçmiş.
My mission's complete.
Boş verin. Hayır.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Evet arkadaşlar. Karakterlere basıyorum şu an. Tamam. Girdi.
Roger that.
Çok şükür de yani arkadaşlar.
Mission accomplished.
Oğlum yüz kupa yaptığımızda bize Toy Story'den Buzz ışıklı ışık yılı yirmi bir karakter var lan bende. Karakterler azalmış mı lan? Yok, seksen yedi. Bir an yetmiş yedi zannettim. Bu ne lan? Atacak vane. Abi ben bu kulüpte bir versus bir benimle bir versus <laughs> ben ben ne zaman gönderdim lan bunu? Benimle bir versus bir atacak var mı? Kendine güvenen gelsin. Ha ha ha. altmış sekiz ne? altmış sekiz gün dört saat önce.
Yaklaşık iki, iki buçuk neredeyse üç ay. üç ay ve dört saat önce bunu mu yazdım lan ben? Hatırlamıyorum. Bunu ben yazmadım oğlum. Ben buna niye katılayım? Ha, aranızda benimle savaşacak var mı? Aksakallı. Tomar yedi yüz elli üç. Ben V S atmak istiyorum. Selam Gülsüm. V S atacak var mı? Abi ne garip lan bunlar. Dur abicim dur dur yazma yazma. Şaka yaptım. Şöyle. altmış sekiz gün yani iki üç ay neredeyse bu arada. Yine söylüyorum bu arada ben. Niye yine söylüyorum, her şeyi tekrarlıyorum. Abi ben hatırlamıyorum gerçekten ya. Yemin ederim arkadaşlar ben bunu yazdım mı? Ya yapmadım mı? Katıldım mı bu kulübe bilmiyorum. Ben kesinlikle bunu yazmadım yani. Oğlum hatırlamıyorum, yazdıysam hatırlamıyorum. Arkadaşlar gün yazıyor zaten altmış sekiz gün ve dört saat önce. Önce diyor yani. İki buçuk ay önce ben bunu yazmışım. İki buçuk ay önce ben YouTube'da yoktum herhalde. Var mıydım bilmiyorum. İki buçuk ay oldu mu lan biz video atalı? Bilmiyorum. Kanala bakarsınız siz. Bana da yorum yapın. Yani bu videoyu gönderebilirsem yorum yapacak, yapacaksınız. Lakin size bir şey diyeyim. Ben bunu kesinlikle yazmadım. Yazdıysam da hatırlamıyorum. Boşver, çok bıdı bıdı yapıyorum yani. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.